İkizler Burcu 9-15 Ocak. İkizler Burcu için 9-15 Ocak haftası, zihinsel hareketliliğin en üst seviyeye çıktığı, düşüncelerin adeta durmaksızın aktığı bir süreci temsil ediyor. Bu hafta kafanın içi oldukça kalabalık olabilir. Aynı anda birçok şey düşünüyor, farklı ihtimalleri değerlendiriyor ve sürekli plan yapıyor olabilirsin. Ancak bu yoğunluk seni yormasın, çünkü bu hafta zihinsel anlamda önemli farkındalıklar kazanıyorsun. Hayatın sana sunduğu işaretleri doğru okuduğunda, önünde yeni yollar açılabilir. Haftanın ilk günlerinde özellikle iletişim trafiğin artıyor. Telefonlar, mesajlar, görüşmeler ve konuşmalar gününün büyük bir bölümünü kaplayabilir. İnsanlarla fikir alışverişi yapmak, kendini ifade etmek ve düşüncelerini paylaşmak isteyeceksin. Ancak bu yoğun iletişim içinde yanlış anlaşılmalara da açık bir dönemdesin. Söylediklerinin karşı taraf tarafından nasıl algılandığına dikkat etmen gerekiyor. Her doğru, doğru zamanda ve doğru şekilde söylenmediğinde sorun yaratabilir. İş ve kariyer alanında ikizler burçları için hareketli bir hafta söz konusu. Yeni fikirler üretmek, projeler geliştirmek ve farklı yollar denemek isteyebilirsin. Ancak aynı anda çok fazla şeye odaklanmak, enerjini dağıtabilir. Bu hafta senin için en önemli konu, önceliklerini netleştirmek olacak. Her fırsata atlamak yerine, gerçekten sana hizmet edecek olanı seçmelisin. Aksi halde başladığın işleri tamamlamakta zorlanabilirsin. Maddi konularda ise dalgalı bir ruh hali söz konusu olabilir. Bir an kendini güvende hissederken, bir an gelecekle ilgili endişelere kapılabilirsin. Bu durum, belirsizlikten hoşlanmayan zihninin doğal bir tepkisi. Harcamalarını kontrol altında tutmak ve ani kararlar almamak bu hafta senin için çok önemli. Özellikle başkalarının etkisiyle yapılan alışverişlerden uzak durmalısın. Kendi ihtiyaçlarını netleştirdiğinde maddi anlamda da rahatlayacaksın. Aşk hayatında ise iletişim ön planda. İlişkisi olan ikizler burçları için bu hafta konuşulmayan hiçbir şey kalmıyor. Partnerinle uzun sohbetler yapabilir, ilişkinin gidişatıyla ilgili önemli konulara değinebilirsin. Ancak her şeyi mantık çerçevesinde ele almak, duyguları göz ardı etmene neden olabilir. Bu hafta sadece konuşmak değil, hissetmek de çok önemli. Kalbini dinlemeyi ihmal etmemelisin.
Bekar ikizler burçları için ise yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Sosyal ortamlarda dikkat çekebilir, sohbetinle insanları etkileyebilirsin. Ancak bu hafta başlayan bir flört hızlı ilerlese bile derinleşmesi zaman alabilir. Karşındaki kişiyi gerçekten tanımadan büyük beklentiler içine girmemelisin. Sabırlı olmak, hayal kırıklıklarının önüne geçer. Haftanın ortalarına doğru ikizler burçları için zihinsel yorgunluk hissi artabilir. Sürekli düşünmek, analiz etmek ve konuşmak seni fark etmeden tüketmiş olabilir. Bu noktada kendine dur demeyi öğrenmelisin. Her sorunun cevabını hemen bulmak zorunda değilsin. Bazı şeylerin netleşmesi zaman alır ve bu sürece güvenmek gerekir. Aile ve yakın çevreyle ilgili konular bu hafta daha fazla gündeme gelebilir. Kardeşler, kuzenler ya da yakın arkadaşlarla ilgili meseleler seni meşgul edebilir. Geçmişte yaşanan bir yanlış anlaşılma yeniden gündeme gelebilir. Bu durum seni duygusal olarak etkileyebilir ancak sakin kalırsan, bu konuyu olgun bir şekilde çözme şansın var. Açık iletişim bu hafta en büyük anahtarın. İkizler Burcu için bu hafta aynı zamanda içsel sorgulama haftasıdır. Ben gerçekten ne istiyorum sorusu zihninde sık sık yankılanabilir. Hayatında seni mutlu etmeyen ama alışkanlık haline gelmiş bazı durumları fark edebilirsin. Bu farkındalık ilk başta huzursuzluk yaratabilir ancak uzun vadede seni özgürleştirecek. Değişim, önce zihinde başlar ve sen bu hafta bu değişimin ilk adımlarını atıyorsun. Ruhsal anlamda bu hafta bilgiye, öğrenmeye ve keşfetmeye daha açıksın. Kitaplar, belgeseller, yeni konular ve farklı bakış açıları sana ilham verebilir. Zihnini besleyen her şey, ruhunu da besleyecek. Ancak kendini bilgi bombardımanına tutmamaya dikkat et. Her şeyi aynı anda öğrenmeye çalışmak yerine, gerçekten ilgini çeken konulara odaklan. Sağlık açısından ise özellikle sinir sistemi ve uyku düzeni hassas olabilir. Zihninin sürekli aktif olması, uykuya dalmanı zorlaştırabilir. Telefon ve ekran kullanımını azaltmak, yatmadan önce sakinleştirici aktiviteler yapmak sana iyi gelecektir. Kısa yürüyüşler, nefes egzersizleri ve meditasyon bu hafta bedeni zihin dengesini kurmana yardımcı olur. Haftanın sonuna doğru ikizler burçları için netleşme enerjisi devreye giriyor.
Haftanın başında kafanı karıştıran konular yavaş yavaş yerine oturmaya başlıyor. Özellikle 14-15 Ocak civarında önemli bir konuşma, haber ya da karar gündeme gelebilir. Bu gelişme seni hem şaşırtabilir hem de rahatlatabilir. Uzun süredir beklediğin bir cevabı alman mümkün. Bu hafta aynı zamanda İkizler Burcu için içsel dengeyi yeniden kurma haftasıdır. Sürekli dış dünyaya odaklanmanın seni ne kadar yorduğunu fark edebilirsin. Artık kendi ihtiyaçlarını daha fazla önemsemek isteyeceksin. Bu bencillik değil, bu kendine saygıdır. Herkese yetişmeye çalışmak yerine, enerjini doğru yerlere yönlendirmeyi öğreniyorsun. Aşk hayatında haftanın son günleri daha net ve sakin bir enerji getiriyor. İlişkisi olan ikizler burçları, partnerleriyle daha anlaşılır ve dengeli bir iletişim kurabilir. Bekar ikizler burçları için ise bir kişiyle ilgili fikirlerin netleşmesi söz konusu olabilir. Kararsızlık yerini daha bilinçli bir bakış açısına bırakıyor. Bu hafta sana en büyük dersi veren konu, zihnini kontrol etmeyi öğrenmek olacak. Düşüncelerinin seni yönetmesine izin vermek yerine, sen düşüncelerini yönlendirmeye başladığında hayatında daha akıcı hale geliyor. Her düşünceye tutunmak zorunda değilsin. Bazılarını sadece fark edip geçmesine izin vermek yeterli. Özetle İkizler Burcu için 9-15 Ocak haftası, zihinsel farkındalık, iletişim sınavları ve içsel denge kurma haftasıdır. Yoğun düşünceler, önemli konuşmalar ve netleşmeler seni bekliyor. Kendine güven, acele etme ve her şeyi aynı anda çözmeye çalışma. Çünkü bu hafta öğrendiğin en önemli şey, zihinsel sakinliğin en büyük güç olduğudur.